Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlarınız olsun. Bugün de kabak tatlısı yapma günü. Kabakları getirdim buraya. Soğan soymaya başladım. Allah izin verirse, nasip kısmet olursa sözümüz sağlığa sabahleyin şey yapacağım. Tatlı yapacağım. Kabak tatlısı. Soğan kabakları böyle soydum, leğenime doldurdum. Bir yüzde de kendim doğrayacağım onları. Soğan daha doğrama aşamasındayım. Allah izin verirse bunu doğrayacağım. Sonra kirecini ısladım. Bunu kirece yatıracağım. Sabaha kadar kireçte kalacak. Ondan sonra yıkayıp temizleyip suyunu iyice arıtıp ondan sonra tatlı yapmaya başlayalım. Tartacağım. Kiloya kilo şeker bırakacağım. Bakalım kısmet. Şimdideyken soyalım bakalım hele. Çok var henüz, bir sürü var. Amcamın kızına yapacağım, oğluma yapacağım, kendi eve yapacağım. Yapmaya çalışacağım, bakayım hele. Oğlu leğenim de henüz daha bu kadar. Soyacağım, ondan sonra yapacağım. Günaydın, selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz yavrularım? Gününüz hayırlı, bol, bereketli olsun inşallah. Ben sabah erkenden kalktım. Kabağımı <clears throat> bildiğiniz gibi akşamdan doğradım. Hazırladım, kirece yatırdım. Sabah kalktım erkenden. Kabağı temiz yıkadım, temizledim. Sonra altını yaktım. Yıkadığımda da gösterecektim de elim suda olduğu için tekim, evde çekenim olmadığından dolayı tek yapmak zorunda kaldım. Beyim pazara gitti. Evde yok o şimdi. <clears throat> Ben de kalktım, yıkadım, temizledim. Altını yaktım sans bu ya. Gece biraz yağmur yağdı. Odunlar, çırpılar biraz ıslandı. Yakmakta biraz güçlük çektim ama sonunda basardım. Ateşi yaktım. Soğan üstüne bıraktım. 10 kilo kaba, 10 kilo şeker döktüm. Ona göre suyunu da ayarladım. Leğeni temiz yıkadım. Etrafını yaptım. Çok siyahlanmasın, açmam kolay olsun diye. Sonra ateşim güzel yanıyor. Az kaldı kaynamaya, çıkmak üzere. Kaynasın, size böyle asama asama göstereceğim. Ve soğan çok erken, saat 7-7.30 arası. Erken kalktım çünkü dedim erken olsun, işimi erken bitireyim diye. Hiçbir iş yapmadım. İlk işim bu, kalktığımdan hemen direkt ateşi yaktım.
Öyle işte dedim bir küçük video çekeyim. Kızıma destek olayım dedim. Hem sizlere göstermiş olurum. Belki aranızda yapanlarınız vardır. Köyleriniz vardır. Anneleriniz belki yapmıştır, yemişsinizdir. Güzel bir tat. Oğlum seviyor, oğlum için. Ve bir de bir tane de amcam kızı rica etti. Abla bana da yapar mısın dedi. Yaparım dedim. İkisini birleştirdim. Heresinin 5 kilo şekeri vardı zaten. Tek tek yapmaktansa dedim ikisini birleştirdim. Ve piştikten sonra tartacağım. Herkese ne kadar düşüyorsa o kadarını doldurup vereceğim kaplarına. Kablarını da su doldurdum. Şu an suyun içerisindeler. Biraz güneş olunca kablarda güneşe bırakacağım. İyice kurusunlar. Bu kadar. Sonra görüşürüz tekrar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Videoyu ver bana. Ver. Tamam. Merhaba canlarım. Kabağım olmak üzere. Hemen hemen 4 saatten beri kaynıyor. Kabarmaya başladılar. Gördüğünüz gibi hiç dağılma filan olmadı. Hemen hemen olmak üzere. Dedim son bir daha size göstereyim olusunu. Ondan sonra yine kaynamaya devam olsunlar. Biraz daha henüz var. Göz hakkınızı helal edin. Ne yapalım? Uzak anca bu kadar oluyor. Gördüğünüz gibi kaynıyor. İyice bunu bir köpük saracak. Ondan sonra indireceğim. Soğan, limon tuzunu attım biraz. Hani şekerlenme falan yapmasın diye. Gördüğünüz gibi kabakların rengi oldukça çok güzel oldu. İçleri doldu. Yiyenler afiyet olsun.